Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz yeniden OnurOnline kanalına, sizlerin kanalına hoş geldiniz. Sizlere iyi bir haber vermek istiyorum. Onun için çekeceğim bu videoyu. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu videoyu çekmeden önce çok düşündüm. Acaba böyle bir video çeksem mi çekmesem mi falan filan diye. Ama sonradan ne kadar nasıl diyeyim? Biliyorsunuz ki kanalımızı arındırdığımızı daha önce hep söylemiştim. Kanalımda öyle istediğim aboneler şöyle olsun böyle olsun diye. Daha önce söylemiştim. O tarz aboneler istediğim için, o tarzda insanlar olduğu için genelde yani %1 ya da %2 bizi ilgilendirmediği için <clears throat> dedim ki çekeceğim. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Neden bunu düşündüğümü söyleyeyim, yani niye bunu çekmeden önce. Bazıları şunu diyebilir, işte prim mirim falan filan, işte o yüzden mi acaba öyle bir video yaptı falan filan tarzında. Ha işte beni tanıyanlar bilir, ben prim yapacak olsam daha önce söylemiştim. Soru cevap videosunda söylemiştim. Hatta Ümidi ile alakalı demiştim ki derim ki işte bu bana şöyle yaptı böyle yaptı falan filan, küfür ederim müfür ederim falan filan, birbirimize gireriz. İşte bir şeyler olur ve böylece prim yapmış olurum. Ya da başka YouTuber'lara işte bilmem ne yaparım. Yani prim yapacak çok şey var arkadaşlar. Yani onu en baştan söyleyeyim. <laughs> Ya bu yapılan şey bana hiçbir üye kazandırmaz. Yani prim ne demek? Prim bir üye kazandırmak için yapılan bir şeydir. Tam tersi bu tarz şeyler daha çok üye kaybettirir. Mesela dün dünkü konuşmamdan önce bakmıştım. Sanırım nereden baksan bir 40 kişi, bir 30 kişilik falan bir üye eksilmesi olduğunu fark ettim. Az önce baktım, videoyu çekmek kararı almadan önce baktım bir. Aslında bu benim için normal bir YouTuber için normal üzücü bir durum olması lazım. Ama benim için sevindirici bir durum. Çünkü neden? Her zaman söylediğim şeyi bir daha tekrarlayayım size. Normal YouTuber'lar genelde bu videoya 8000 like gelirse götümü açacağım. İşte bu videoya 8000 like geliyormuş gibi yapıp gelmesin ama hissettirsin falan tarzında biliyorsunuz yapıyorlar şeyi. Ve önemli olanlar için kitlenin ne olduğu, hangi kitleye karşı hitap ettikleri falan asla önemli değil. Tek önemli olan onlar için yeter ki çok kişi izlesin, ben çok para kazanayım olduğu için. Ben de ne anlatıyordum <laughs> unuttum. Ben daha çok hitap ettiğim kitleyi önemsediğim için arkadaşlar. Bu benim için aslında normal bir YouTuber için kötü olur üye kaybı. Benim için iyi oldu. Çünkü neden? Ya hiç olmadı. Demek ki biraz ara vereceğimiz zaman falan filan söyleyeceğimiz zaman 40 kişinin hemen aramızdan ayrılmak istemesi normal tabii. Kimse bir şey demez. Ben bunları yadırgamıyorum ya bu arada söyleyeyim, niye ayrılıyorlar falan filan değil. Umurumda olmaz. Beni az çok tanıyorsunuz. Şöyle beni mutlu eder. Hani benim hitap ettiğim kitle bu olmaması lazım ve benim hitap ettiğim kitle Allah'tan o değil. Yani onlar da ayrıldı aramızdan. Yavaş yavaş eliye eliye işte eliyoruz, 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 eliyoruz. Güzel bir kitleye ulaşmak istiyoruz. Falan filan. Evet, bugün bu videoyu neden çekiyorum? Dün biliyorsunuz ki biraz ara verme falan filan kararı almıştık. O arada sanıyorum eşim beni dinliyormuş. Ve duymuş. Evet, hatta bir dakika. Hatta videonun bir yerinde kahve geliyor değil mi? Evet, doğru.
Daha sonra işte bugün biraz konuşma fırsatımız oldu. Konuştuk işte niye böyle bir şey yapıyorsun? Bu senin işte çok seviyordun, severek yapıyordun falan filan. Yorulduğumu falan anlattım. İşte daha önce de yoruluyordun ama niye bu sefer bu kadar çok oldu falan. Sonra biraz üzerine konuşmaya başladık. Acaba bu yorgunluğun sebebi ne olabilir falan diye. Ve fark ettik ki aslında bizim olağan dışı bir olayımız varmış. Yani bunu fark etmemişiz. Almanya'da Noel olmuştu. Weihnachten falan filan diyorlar. Ondan dolayı Türkçesine yuva. Yuvalar kapandı arkadaşlar. Yani bir 10 gün falan çocuklar yuvaya gitmiyor. Şimdi daha önce biliyorsunuz ben videoları şöyle çekiyordum. Sabah 7-8'de işten geliyorum. 7-8'de çocuklar yuvaya gidiyor. 8'de falan uyursam 12'de kalkmam lazım. 3 saat 4 saat uykuyla. 12'de videoyu çekeceğim. Daha sonra çocukları yuvadan alacağım. Akşama kadar çocuklara bakacağım. Hanım eve gidecek. Daha sonra yemek yiyeceğiz ve ben işe gideceğim tarzındaydı. 4 saat uyku uyuyabiliyordum o aralar. Ve o 4 saat uyku günde çok az kişi dayanabilir. Her gün 4 saat uykuya ama yine de bir şekilde dayanıyorduk. Ama yuva tatili olduğu için, yuvalar kapalı olduğu için sabah 8'de 7'de işten geliyorum ben. Ve eşim işe gidiyor o saatte ama yuva kapalı. Yani yuva kapalı olduğu için çocuklar evde. Çocuklar evde olduğu için de mecburen tabii ki çocuklar yaşı 4 daha ocağı açar, Allah korusun kapıyı açar, bir şey yapar. Kendi bir yerden çatal alacağım der, çatal alır, koşarken düşer, bir yerine saplanır falan. O yüzden de tabii ki uyuyamıyorum. Yani nasıl geçiyordu hayatım son 10 gündür, yani 8 gündür. Sabah 7'de işten geliyorum, 8'de işten geliyorum. İşte eşim işe gidiyor. Çocuklar kalkıyor, çocukların yemeğini hazırla, onların yemeğini yedir, işte ne bileyim tuvalete götür, onlara oyun oynat, oyuncaklarını ver, evi toparla, evi temizle falan filan derken hiç uyumadan, bakın hiç uyumadan akşam 6 falan oluyor, 6, 6.30, 7. Eşim işten geliyor, bakın hiç uyumamışım. Hemen o geldiği gibi gözüm bayılıyorum zaten. Düşüyorum ve bayılıyorum. Yatağa koyuyorum kafayı, bayılıyorum. 2 saat uyuyorum. Bakın arkadaşlar 7'de uyuyorum, 9'da kalkıyorum. 9'da kalkıyorum çünkü neden? Yemek yemem lazım. Hemen yemeğimi yiyorum hızlı hızlı falan filan. İşte üstüm başım falan filan değiştiriyorum ve saat 10'da işe gidiyorum. Yani benim son 7 günüm arkadaşlar, hafta sonu saymayalım, 5 gün diyelim. Son 5 günüm geçen hafta her gün 2 saat 3 saat uyuyarak geçti. Her gün 2 saat ve 3 saat. Hafta içinde çocuklar evdeyken aynı zamanda video falan editliyordum, işte videolara bakıyordum falan filan derken onlar da gözümü çok görüyordu. Çünkü bilgisayara sürekli baktığım için zaten yorgunum ve uyuyamıyorum. Yani arkadaşlar şimdi dinliyorsunuz ama dinlerken sadece hissetmenizi istiyorum sizden. Yani düşünebiliyor musunuz? Şimdi okula giden arkadaşlar düşünsünler. Sabah diyelim ki 7'de kalkmak zorundasınız ya da 6'da. İşte kalktınız 7'de, okula gittiğinizi düşünün akşama kadar. Akşam 4'te eve geldiniz. Bakın 3 saat uyumanız lazım. Akşam 4'te eve geldiniz. Akşam saat 4'ten gece saat 4'e kadar bir şeyler yapıyorsunuz. Ders çalışıyorsunuz. Televizyon izlemiyorsunuz yani. Keyif yapmıyorsunuz yani. Ders çalışıyorsunuz. Gece saat 4'te pazartesi günü mesela salı günü oldu. Gece saat 4'te yatacaksınız. 7'de sabah 7'de kalkacaksınız. Okula gideceksiniz. Salı günü. Bir daha okuldan geleceksiniz. Gece saat 4'e, çarşamba gece saat 4'e kadar oturacaksınız ve uyuyacaksınız. 7'de tekrar kalkacaksınız. Böyle bir 5 gün geçirdim.
Bunu konuştuk işte. Dedik ki yani bu fazla oldu ve bu bıkkınlık getirdi sanırım. Hayattan, her şeyden bıkkınlık getirdi. Moralimiz düştü. Eşimle birbirimizi görmüyoruz. Yani düşünsene, işten geliyor, ben uyuyorum. Sabah ben geliyorum, bu işe gidiyor falan. Böyle bir durum vardı ama pazartesi günü yeniden yuvalar açılacak. Ve sanıyorum ki bu üzerimdeki bıkkınlık, bitkinlik hissi falan gidecektir. Çünkü sonuçta eve geleceğim ve çocuklar evde olmayacak, yuvaya gidecekler ve ben de uyuyabileceğim o arada. Yani güç depolayabileceğim. O yüzden de bunu konuştuk ve ben hiç bunun böyle olduğunu düşünmemiştim. Yani ben farkında değilim bir olağanüstü durum olduğunun. Yani falan ve daha önceki durumlarım aklına geldi. Dedim evet, 4 saat uyuyorum ama sonuçta bir şekilde uyuyordum falan tarzında. Bundan dolayı da eşimle konuştuk ve devam edeceğim. Yine söylüyorum. Hani bazıları yazmış yılbaşı şakası falan. Şaka falan değildi arkadaşlar. Gerçekten hissiyatım buydu. Biraz yani anlatıyorum yani, düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Yani siz yine okulda oturuyorsunuz yani sadece oturuyorsunuz ve hocayı dinliyorsunuz. Çalıştığınızı düşünün. Çalıştıktan sonra geliyorsunuz, bir 10 saat çocuk baktığınızı düşünün ve sadece 2 saat 3 saat uykularla işe gittiğinizi düşünün. Yani insan bünyesini kaldırabileceği bir şey değil bu. Yani böyle bu haberi size vermek istedim. Bu arada hepinizin yeni yılını kutlayayım. Hepinizin yeni yılı kutlu olsun. 2017 inşallah ülkemize. Yani klasik şeyleri söylemek istemiyorum ama diyecek başka da bir şey yok. Allah ne diyeyim? Allah hepimizi yobazlardan. Bu arada bunu söylüyorum. İşte yine bir cahil kesim var biliyorsunuz YouTube'da. Yobaz demek dindar demek değildir arkadaşlar. İkisi çok farklı bir şey söyleyeyim yani. Ya yobaz demek hani mesela dindar adam dine bağlıdır mesela. Dinli yaşıyordur, o başka bir şey. Ama yobaz işte sen niye öylesin, sen niye böylesin, sokakta bu kız niye böyle yürüyor, etekle niye yürüyor falan tarzında insanlardır. Neyse bunu şey yapmayayım. Yobazlardan Allah ülkemizi korusun. Allah savaştan bilmem neden ülkemizi korusun ki oraya gidiyor, durum belli. Bu patlayan bombalar olsun bilmem neler olsun falan, Allah hepimizi bunlardan korusun. İstediğimiz kadar bunları diyelim ama önlem almadığımız sürece tabii ki olmayacaktır ama bizim de yapabilecek burada bir şeyimiz yok. Sadece bunları söyleyebiliyoruz. Sizleri çok seviyorum. Onu da söyleyeyim. Gerek OnurOnline Facebook grubundan, videonun altında var. İnşallah vardır. Ve gerekse Facebook'tan olsun, YouTube'da yapmış olduğunuz yorumlar, hepsine baktım. Çok teşekkür ederim desteğiniz için. Sizlerin böyle bir kitleye ulaştığım için çok mutluyum. Çoluk çocuk tayfasından, her zaman söylediğim gibi yaştan bahsetmiyorum. Kafa yaşından bahsediyorum, çoluk çocuk. Çoluk çocuk tayfasından kurtulabildiğimiz için, yani elimizden geldiğince kurtulabildiğimiz için, üye sayısını ve abone sayısını, izlenme sayısını tercih etmediğimiz, kitlemizi tercih ettiğimiz için de bu yorumların geldiğini düşünüyorum. Sizleri çok seviyorum. 2017 yılı hepinize inşallah sağlık, huzur ve başarı getirsin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.